Peki yazla kış arasında kullanımla ilgili fark eden şeyler var mı? Yani yazın biraz daha şöyle kullanın arabayı ama kışın da biraz böyle kullanın.
Ya şimdi yazın mesela arabayı ilk çalıştırdığında 1 dakika, 1,5 dakika çalışması yeterli. Yani iteceklerin falan yağın dolması için. Ama kışın 3 dakika çalışmasını ben şahsen tavsiye ederim. 3 dakika, 4 dakika çalıştırın, ondan sonra yola çıkın.
Turbolu araçlarda fark var mı ilk çalıştırmada?
Yok, zaten günümüzdeki bütün araçlar hemen hemen %99,5'u turbolu.
Hı hı.
Ya zaten sabahları çalıştır, yağlama doldursun dediğim itecekler ve turbo zaten yağlamaya tam görevini alsın diye söylüyorum.
Hı hı.
Kışın da hani 3-4 dakika çalıştırırlarsa çok iyi olur.
Turboda aracın yağıyla yağlanıyor değil mi?
Ya tabii aracın yağından yağlanıyor turboda. Yani sen aracın yağını değiştiğin zaman turbonun da yağını değişmiş oluyor.
Avcılar Fiat. Kafam rahat.